Bizi cennete ne sokar? Cennetin anahtarı nedir? La ilahe illallah. Şehadet, tevhid kelimesi. Ama cennette derecemizi ne yükseltir? Ahlak. Ahlak yükseltir. Çünkü bir tane der ya ben tevhidden girdim. Hayır, tevhid seni cennete sokar. Ama dereceni tevhid kaldırmaz. Bir tane der olur mu ya ben çok tevhidim. Tevhid nedir? Kulluktur. Sen kulluğu seninle Allah'ın arasında yapıyorsan, ahlakın kötüyse sen cennette nasıl yükselirsin? Yükselmezsin. Bu kuşun kanatı gibidir. İki kanatı var. İkisi bir olması lazım. Onun için diyorlar ya Resulallah filan kadın var. Gece gündüz namaz kılıyor. Oruç oluyor. O cehennemdedir diyor. O ateştedir diyor. Neden ya Resulallah? Çünkü komşusuna aziyet veriyor. Bak gördün mü? Onun için tevhid seni cennete sokar, dereceni ahlak, güzel ahlak dereceni kalır. Delil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki en güzel ahlaklınız meclisimde yanımda oturanlarınızdır. Bak. Resulullah'ın meclisine Firdevs-i Aleyhi nasıl kazanırsın? Güzel ahlakla. Tevhid evet. Sen tevhid, ben tevhid. İkimiz de cennete girdik ama sen güzel ahlak, ben değilim. Sen Firdevs'tesin, ben aşağıdayım.